Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip 5. Sınıf arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Temel dini bilgiler 2. dönem 1. sınavda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Muhtemeldir ki bu soruların aynısı veya bir benzeri sınavlarda çıkacaktır. Birinci soruyla başlayalım. İnsanın aklı Allah'ın tüm özelliklerini kavrayacak güçte değildir. Buna göre Allah'a imanımız nasıl olmalıdır? 1. A. Allah'ın başlangıcının olmadığını kanıtlayamazsak Allah'a iman etmiş olmayız. Allah'a imanımız Allah bize Kur'an'da kendini nasıl tanıtıyorsa öyle olmalıdır. Allah'a iman konusunda diğer dinlerden yardım almalıyız. Allah'a imanımız bugünkü bilim kurallarının doğrultusunda olmalıdır. Şimdi buradan başlayalım. Allah'a imanımız bugünkü bilim kurallarının doğrultusunda olmalıdır. Bu yanlış, külliyen hata. Allah'a iman konusunda diğer dinlerden yardım almalıyız. Bu da olamaz. Çünkü diğer dinler zaten tahrif edilmiş. Şu anda hükmü onların geçerli değil. Allah'ın başlangıcında olmadığını kanıtlayamazsak Allah'a iman etmiş olmayız. Bu da yanlış. Allah'a imanımız Allah bize Kur'an'da kendini nasıl tanıtıyorsa öyle olmalıdır. Evet arkadaşlar, doğru şık burasıdır. Yani biz kaynağımızı Kur'an-ı Kerim'den almamız gerekiyor. Onun için birinci soruda B şıkkını işaretliyoruz. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi imanın özellikleri arasında yer almaz? Buraya dikkat edelim. Allah'a ve onun istediği esaslara kalbimizde inanmalıyız. İmanımızı dilimizle söylemeliyiz. İnancımıza uygun iş ve davranışta bulunmalıyız. Kalbimizde imanmak yeterlidir. İnancımızı dilimizle söylemeye gerek yoktur. Evet. Zaten burada bir çelişki var. Çünkü burada dilimizle söylemeliyiz diyor. Burada dilimizle söylemeye gerek yoktur. O zaman kalbimizle inanmak yeterlidir. İnancımızı dilimizle söylemeye gerek yoktur. Burası yanlış arkadaşlar. Çünkü kalp ile tasdik etmemiz, lisan ile ikrar etmemiz gerekiyor. Onun için ikinci soruda D şıkkını işaretliyoruz. 3. Aşağıdakilerden hangisi Rab kavramının anlamları arasında yer almaz? Terbiye eden, uyulması için kurallar koyan, cezalandıran, koruyup gözeten, idare eden, yöneten. Evet arkadaşlar, burada baktığımız zaman C şıkkı cezalandıran. Bu aşağıdakilerden hangisi Rab kavramı anlamı için yer almayanlardandır? C şıkkı. Onun için burada 3. soruda C şıkkını işaretliyoruz. 4. Cennete gitmenin ilk ve en önemli şartı aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ı Rab, Hz. Muhammed'i peygamber olarak kabul etmek, namaz kılmak, yetim ve kimseleri koruyup ihtiyaçlarını karşılamak, meleklerin varlığına inanmak. Buradakilerin hepsini bir Müslümanın yapması gerekiyor. Ama iki tanesi var ki ancak onu yapmakla cennete gitmenin ilk ve en önemli şartı yerine getirilmiş olur. Allah'ı Rab, Hazreti Allah'ı Rab olarak, Peygamber Efendimiz'i de Hazreti Allah'ın Resulü elçisi olarak kabul etmek. O zaman A şıkkı Allah'a Rab, Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul etmek. Buradaki en önemli şart budur. Doğru şık burada A şıkkı. Devam ediyoruz. Beşinci soru. Allah'ın bir olduğuna inanmak. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Allah'a inanmakla ilgili yanlış bir bilgidir? Allah'ın bir olduğuna inanmak. Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğuna inanmak. Allah Kur'an'da kendini nasıl tanıtıyorsa öyle olduğuna inanmak. Allah'ın bu dünyada görülebileceğine inanmak. Şimdi şöyle sırasıyla baktığımız zaman arkadaşlar, Allah'ın bir olduğuna zaten inanıyoruz, inanmamız gerekli. Allah'ın bir şeyin yaratıcısı olduğuna inanmak, her şeyin yaratıcısı olduğuna, bu da tamam. C şıkkında Allah Kur'an'da kendini nasıl tanıtıyorsa öyle olduğuna inanmak. Tamam, burası da doğru. Son D şıkkına bakalım. Allah'ın bu dünyada görülebileceğine inanmak. İşte burası yanlış arkadaşlar. Hazreti Allah dünyada görülmez ve görülemeyecektir. Onun için 5. soruda D şıkkını işaretliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın sadece Allah'a özgü zati sıfatlarındandır? Zati sıfatlarını hatırlayacak olursak vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetül havadis, kıyam binefsihi. Burada vücut derken birincisi vücut arkadaşlar. Onun için bu Hazreti Allah'ın zati sıfatları. Biliyorsunuz ki burada aşağıda gelecek. Hazreti Allah'ın bir zati sıfatları vardır. Bir de subuti sıfatları vardır. Burada ne istenmişti? Hazreti Allah'ın hangisi zati sıfatlarındandır? Vücut işaretliyoruz burada. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın subuti diğer varlıklarda benzeri olan sıfatlarındandır? Aşağıdaki hangisi Allah'ın subuti diğer varlıklarda benzeri olan sıfatlarındandır? Şimdi burada zati sıfatlarından biri soruldu. Burada da subuti sıfatlardan biri soruluyor. O zaman onları tekrar edelim. Hayat, ilim, semi, basar, iradet, kudret, kelam, tekvin derken hayat, ilim, semi. Üçüncüsü ne arkadaşlar? Semi. O zaman bu Hazreti Allah'ın subuti sıfatlarındandır. Yedinci soruyu D şıkkı, altıncı soruyu da A şıkkı olarak işaretliyoruz. Sekizinci soru yine Hazreti Allah'ın sıfatlarıyla alakalı bir sıfatlarından birinden birinin manası sorulacak bize. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın muhalefetül havadis sıfatının tanımıdır? O bakidir, ebedidir, onun varlığının sonu yoktur. Bu değil. Allah'ın varlığı için hiçbir başlangıç söz konusu değildir. O her şeyden önce var olandır. Allah yarattığı hiçbir varlığa benzemez. O her şeyden farklıdır. Allah kendiliğinden var olandır. Var olmak için başkasına ihtiyaç yoktur. Evet, burada arkadaşlar C şıkkına tekrar bakalım. Allah yarattığı hiçbir varlığa benzemez. O her şeyden farklıdır. B'ye bakalım. Allah'ın varlığı için bir başlangıç söz konusu değildir. O her şeyden önce var olandır.
Evet arkadaşlar, burada C şıkkı. Allah yarattığı hiçbir varlığa benzemez. Çünkü muhalefetun lil havadis. Havadis sonradan olanlar. Sonradan olanlara muhaliftir. Yani onlara benzemez manasında burada C şıkkını işaretliyoruz. Dokuzuncu soru. Alemlerin tek yaratıcısı O'dur ve sürekli yaratma halindedir. Herhangi bir şeyi önceden örneği olmadan ilk defa O yaratır. Yukarıda yapılan açıklama aşağıda verilen Allah'ın sıfatlarından hangisine aittir? Evet arkadaşlar, alemlerin tek yaratıcısı O'dur ve sürekli yaratma halindedir. Herhangi bir şeyi önceden örneği olmadan ilk defa O yaratır. Kelam, tekvin, basar ve semi. Buradaki arkadaşlar bu 9. sorunun cevabı tekvindir. Yani Hazreti Allah tek yaratan O'dur. O yaratır, meydana getirir. Yani tekvinin manası budur. 9. soruyu o B şıkkı olarak işaretliyoruz. 10. soru. Meleklerin varlığı ve özellikleriyle ilgili bilgi kaynağımız aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? A. Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hadisleri, çok eski medeniyetleri araştıran bilim adamları, kahin, sihirbaz ve falcılar, Varak bin Nevfel, Rahip Bahira gibi Hanif dinine inanan kimseler. Evet, buradaki soruya dikkat edelim. Tekrar okuyacak olursak, meleklerin varlığı ve özellikleriyle ilgili bilgi kaynağımız aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada bilgi kaynağımız deniyor. İşte burada A şıkkında Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hadisleri. Hadis-i şerif ve ayet-i kerime ve Kur'an-ı Kerim'dir. Meleklerle ilgili bilgi kaynağımız. Yani meleklerin varlığı ve özelliklerini buralardan alıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriften. 11. soruyla devam ediyoruz. Öldükten sonra kabirde insanları sorgulamakla görevli melekler aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Malik, Kiramen Katibin, Hafaza melekleri ve Münker ve Nekir. Evet, öldükten sonra kabirde insanları sorgulamakla görevli melekler aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, bunu bilmemiz gerekiyor. C şıkkındaki Münker ve Nekir melekleri ne yaparlar? Sorgulamakla görevli meleklerdir. Öldükten sonra kabirde. Evet arkadaşlar, 11 soruyu böylelikle ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Oynatma listelerinden bütün 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının bütün ünitelerinin tercümelerini, Arapça üzerine çıkmış soruları, yine bununla beraber ek olarak temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, din kültürü çıkmış sorularında bulabilirsiniz. Kanalımı ziyaret etmeyi unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ilellika fi emanillah.